Daha önce hiç ormanlık alanda tek başınıza dolaşırken sesler duydunuz mu? Ya da takip edildiğinizi hissettiniz mi? İçinizi garip bir his kapladı değil mi? Yavaş yavaş tüm benliğiniz ile hissettiğiniz o duyguyu. Adımlarınız yavaş yavaş hızlandı. Tedirginliğinizden kalbinizin atışı daha da şiddetli hale geldi. Belki de onu gördünüz. Tanrı Pan çok yakınınızdaydı. Pan, Yunan mitolojisinde ormanların, tarlaların, hayvan sürülerinin ve çobanların koruyucu tanrısı olarak geçmektedir. Pan, Yunanistan'da 12 Olimposlu'ya hiçbir zaman dahil edilmemiştir. Aynı Hades, Hekate ve Persefone gibi bu tanrı da varlığını Olimpos'ta hoş karşılanmayacağını anlamış ve hayatının sonuna dek Arkadya'nın ovalarında yaşamıştır. Bazı kaynaklara göre babasının Hermes, annesinin ise Dryopos'un kızı Dryope olduğu, bir başka kaynağa göre ise annesinin Oineis adındaki bir nimfe veya Hermes'in bir koç kılığına girip birlikte olduğu Penelope olduğu söylenmektedir. Boynuzlu, belinden aşağısı keçi, saçı sakalı karışık bir görünümü olan bu tanrı, Arkadya'da yetiştirdiği arı, koyun ve inek sürüleriyle meşgul olup dağ perilerinin eğlencelerine katılır ve avlarını bulmak için avcılara yardım eder. Pan'ın yarı keçi yarı insan suretinde tasvir edilmesi onu korkutucu bir figür haline getirmiştir. Kırlarda aniden insanların karşısına çıkıp insanları korkuttuğu için panik sözcüğüne de ilham kaynağı olmuştur. Pan, dünya nimetlerine düşkünlüğün, cinselliğin ve hazcılığın da simgesidir. Yunan ve Roma sanatında genellikle ereksiyon halinde tasvir edilmiş olan bu tanrı, çalılıklara gizlenerek su perilerini gözetler ve hiç bitmeyen cinsel iştahıyla genç erkeklerin bile peşine düşer. Bir keresinde Pitis adlı bir periye sevdalanır fakat genç kız ondan kaçmak için kendisini bir çam ağacına dönüştürmüştür. Pan bu olaydan dolayı duyduğu üzüntüyle ağaçtan bir dal koparıp onu ölene dek başında taç olarak taşır. Çobanların tanrısının ölüm haberi Paxos adasından İtalya'ya gitmekte olan bir gemideki Tamos adlı bir denizciye verilmiştir. Tamos birdenbire ilahi bir sesin ona, "Hey Tamos, orada mısın? Poledes'e ulaştığında oradaki herkese ulu tanrı Pan'ın öldüğünün haberini yaymayı unutma," dediğini duyar. Kaptan bu ilahi sesin dediğini yapar. Bütün gücü ve kuvvetiyle büyük Pan öldü diye bağırır. Birdenbire her yandan acı acı çığlıklar, hıçkırmalar duyulur. Sanki bu ölümden bütün yamaçlar, dağlar, taşlar, ağaçlar etkilenmiştir. Tanrı'nın ölüm haberi ulaştığı her yerde feryatlar ve ağıtlarla karşılanır.